Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beş ile tarayıcı geçmiş yönetimini incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde geçmiş yönetimi hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve daha sonrasında da bölüm içerisinde kullanılan egzersiz dosyalarının nerelerden temin edilebildiğini anlatacağız. Ve son olarak da JavaScript kütüphanesini ve C S S dosyasını inceleyeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden geçmiş yönetimi hakkında bazı genel bilgilere göz atalım. Bu bölümümüzde geçmiş yönetimi ile ilgili olan bazı anlatımlar yapmaya çalışacağız. Tarayıcı geçmiş yönetim A P I'si hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve geçmiş yönetim A P I'sini yakından tanımaya çalışacağız. Geçmişte yapılan işlemlerin yönetimlerini örnekler ile birlikte inceleyeceğiz. Ve farklı bakış açıları ile birlikte yönetim hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve temel düzeyde tarayıcı geçmiş yönetimini de öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden dersimizde kullanacağımız egzersiz dosyalarına bir göz atalım. Dersimizde anlattığımız konulara ait olan bazı egzersiz dosyaları da hazırlayacağız. Ve siz de istediğiniz takdirde bu egzersiz dosyalarına sonradan ulaşabilirsiniz. Yapmış olduğumuz örnekler video numarası ile birlikte egzersiz dosyaları haline getirilmiştir. Ve siz de istediğiniz takdirde bu egzersiz dosyalarına ulaşabilir ve bunları indirebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar egzersiz dosyalarına ulaşabilmek istiyor iseniz yazılım hocası nokta com forumlarına üye olmanız gerekir. Eğer ki arkadaşlar üye iseniz dosyalara kolaylıkla ulaşabilir ve bu dosyaları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Egzersiz içerisinde yazmış olduğumuz kodlar, örnekler ve kullandığımız kütüphanelerde vardır. Ve herhangi bir zahmete girmeden bu kodlardan, örneklerden ve kütüphanelerden yararlanabilir ve anlattığımız konuları takip edebilirsiniz. Size tavsiyemiz videoları izler iken egzersiz dosyalarını kullanın ve siz de kodlar yazmaya çalışın. Somut olarak örnekleri incelediğiniz takdirde daha verimli bir ders geçirmiş olacaksınız. Ve şimdi de arkadaşlar Visual Studio ortamına geçelim ve dersimizde kullanacağımız JavaScript kütüphanesini ve C S S dosyasını incelemeye çalışalım.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün içerisinde tarayıcı geçmiş yönetim A P I'si hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve konu altının içerisine bazı örnek uygulamalar ekleyeceğiz. Ve burada tasarlamış olduğumuz örnekler için bazı C S S dosyalarından ve bazı JavaScript kütüphanelerinden yararlanacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden dersimizde kullanacağımız kütüphanelere ve dosyalara göz atalım. Eğer ki arkadaşlar sayfamızın üzerinde bir düzenleme yapacak olur isek C S S klasörünün içerisinde bulunan main nokta C S S dosyasından yararlanacağız. Ve bunun içerisine baktığımız zaman varsayılan bazı kodlar bulunmaktadır. Ve görmüş olduğunuz gibi bazı H T M L beş kodları vardır ve bunların da resetleme kodları yazılmıştır. Ve daha sonrasında genel gövde için farklı bir C S S kodunun yazıldığını görebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar içeride kullanılacak olan bazı klasların ve bazı I D'lerin yine burada kodlamaya dahil edildiğini görebiliriz. Ve biz de burada hazırlanan bazı kodlardan yararlanacağız ve dersimizin içerisinde bu stil dosyasını import edeceğiz. Ve şimdi de arkadaşlar dersimizde kullanacağımız JavaScript kütüphanesine bir göz atalım. Eğer ki arkadaşlar bu dosyaya ulaşmak istiyor iseniz Yazılım Hocası H T M L beş nokta C S dosyasına girebilirsiniz. Ve bunun içerisine baktığımız zaman arkadaşlar dersimizde kullanacağımız bazı değişkenler ve fonksiyonlar bulunacaktır. Ve buradaki değişkenler ve fonksiyonlar yardımıyla bazı elemanların I D'lerini tespit edeceğiz. Geçmiş yönetimine ait olan bazı kodları yazacağız ve durumdan haberdar olabilmek için bazı kodları kullanıcıya göstereceğiz. Ve daha sonrasında da tablolama mantığını kullanabilmek için bazı fonksiyonlardan yararlanacağız. Ve buradaki kodlamaları yaparken H T M L kodlarına göre de yine bazı fonksiyonları işleyeceğiz. Ve yine yeri geldikçe buradaki fonksiyonları hatırlatacağız ve nasıl kullanılması gerektiğini göstereceğiz. Ve eğer ki arkadaşlar bu bölüm için bazı bilgilere ulaşmak istiyor iseniz buradaki kodları incelemeniz yeterlidir. Ve dersimizin içerisinde sıkça main nokta C S S dosyasını ve Yazılım Hocası H T M L beş nokta C S dosyasını kullanacağız. Ve bu şekilde bir giriş yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte JavaScript kütüphanesini ve C S S dosyasını incelemeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde H T M L beş tarayıcı geçmiş yönetimi hakkında bazı genel bilgiler elde etmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.